Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Burada köylüler var. Merhaba. Öl. Öl, geber. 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 Neyse. Ben şimdi şu önceden oynamıştım malikanede düşman var. Onları öldürmeye gideceğiz. Düşman köylüler. Öldürmeye gidiyorum şu an. İnşallah öldürürüm onları çünkü onlar beni iki kez öldürdü. Kapısı nerede buranın? O elma topladım, güzel. Elma ağacıymış. Hep şu şeyden dolayı şey oluyor. Hopla. Neden ağaçların arasındaki burası da ya? Tamam. Şimdi atla. Aa, kapı yan tarafta mı? Evet, yan tarafta. Evet, kapıya geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Girdik içeri, üst kattalar. Şimdi bak. Bak. Geldik. Geldik, evet. Şimdi ben bunların çıplak elimle öldürmeye çalışacağım. Ama onların baltaları var. Hadi bakalım. Allah, vuruyorlar. Vurmayın lan, vurmayın. Ya öldürdüler beni ya. Uğraşsam mı uğraşmasam mı diye söylüyorum ama bilmiyorum. Uğraşsam mı uğraşmasam mı? Bence uğraşmasam. Atla. Şuradan da atla. Evet, atla. Şimdi sandığımda silah var mı diye gidip bakacağım ben. Atla. Tamam. Oo, atlama parti. 3. Neyse. Hadi bakalım, evime gidiyorum şu an. Evim çok uzakta. İlerliyoruz. İlerledik. Ne bak? Sen ne yapıyorsun? Dostum sen ne yapıyorsun? Deli misin? Burası mıydı benim evim? Evimi bile hatırlamıyorum. Burası mı?
Şurası mı? Yok. Bulursam zaten şuralarda bir yerde ev. Kır şuraya. Bu mu? Yok. Ha bu. Çekil. Ha bura. Sandığımda silah var mı? Sandığımda silah yok ama altınım var. Altınla bir şey oluyor mu? Olmuyor. Alalım, belki acıkırız. Havuç da alalım, ne olur ne olmaz. Tamam. Kim bağırıyor öyle? Kim bağırdı? He, at bağırdı galiba. Kullan. Şimdi ben bunu çok iyi bilmiyorum. Yani ne yapacağız burada? Olmadı. Neyse boş verin. Ay. Et. Ha. Et geri geldi. Çık şuradan. Köylülerin evine bakacağım bugün. Evet, böyle bir konfora sahip bu da. Merdiveni var. Merdivenli yerleri çok severim. Evet, burada da küçücük bir teras var. İşte böyle manzarayı izliyoruz. Neyse, köyün kalitesini bozmayalım. İnsene. Hayır hayır, ben kamera değiştirmek istemiyorum. Atlasam. Atlayayım, evet. Atla. Atlasana. Alo. Kime diyor? Bari şurayı kazıyım da atlayayım. Heh. Atlanmıyor ki. Bu nasıl bir harita? Heh, oldu. Çat. Tamam, diğer eve geçelim. Burası zaten benim evim.
Gömülmüş benim evim. Şu eve geçelim. Şu evde ne var? Bu evde hiçbir şey yok. Bu evde bir şey yok. Geç. Tamam, bu eve bakıyoruz. Burada da hiçbir şey yok. Kapısı bile yok. Şu eve gidelim. Bu evde bir şey var. Ama anlamadım. Masa var. Masayı anladım. Ha, burada da merdiven var. Çıkalım merdivenli. Evet, burada da teras var küçük bir. Neden zaten o büyük otel mi ne? Malikane mi? Neyin oradaysak da insene. Ha. Tamam. Hadi ilerliyoruz. Buraya gel, zaten gelmiştik biz. Gel. Neden ben köylüye gel dediysem. Bu ev, buraya da mı girdik? Köyde başka ev kalmadı mı? Derinliklere daldım. Bu eve baktık mı? Bakalım camdan. Akşam mı oluyor? Akşamı sevmem. Oluyor mu dostum? Akşam mı? Lan sen de bir deme. Deme ya. Akşam oluyor evet. Karardığına göre. Evet. Savaşacağım. Hadi bakalım. Gelin. Hadi gelin zombi. Zombişlere gelin. Hadi zombişler. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Nerede zombiş? Bak şuralarda kesin bir şey var. Ses duydum. Zombi. Aa, çukurda kaldım mı? Yok, şurayı kazarsam kalmam. Ha. Çık lan. Hı. Yeni mi köy mü, başka bir köy mü? Gel. Aa, gitti. Aa, yeni bir ev buldum ama ev patladı. Ne? Alalım. Evime geri döneceğim. Oo. Ah. Oo, ben de öldüm ya. Ben de öldüm. Olmadı. Bir anda videomda olduğumu unuttum zaten. Konuşmadım. Tamam o zaman bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.